Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlar. Türkiye'de bölge kavramı ve sistematiği konusuna devam ediyoruz. Bugün Ege bölgesini ele alacağız. Dikkat edelim. Ege bölgesi adını batısında bulunduğu Ege Denizi'nden almıştır değerli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz batıda bir Ege Denizi var. Kuzeyinde Marmara bölgesi, doğusunda İç Anadolu bölgesi değerli arkadaşlarım. Güneydoğusunda Akdeniz, batısında Ege Denizi bulunacaktır. Zaten batısında bulunduğu adını da Ege Denizi'nden alır. Asıl kıyı Ege ve İç Batı Anadolu olmak üzere iki bölümden ayrılır değerli arkadaşlar. İç Batı Anadolu, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak bu taraflar. Kıyı Ege dediğimiz Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, hani Denizli'yi de alabilirsiniz. İç Batı Anadolu olarak da belki görebiliriz. Dağlar kıyı şeridine dik uzanış gösterir değerli arkadaşlarım. Dağlar dik uzanmıştır. Kıyı ile iç kesimler arasında sıcaklık farkı azdır. Çünkü dağlar kıyıya dik uzanmıştır. Paralel olsaydı kıyı ile iç kesimler arasında sıcaklık farkı artacaktı. Özellikle Akdeniz ve Karadeniz için söyleyebiliriz. Kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşım daha kolaydır değerli arkadaşlarım. Çünkü dağlar kıyıya dik, kıyı şeridine. Yani şimdi dağlar böyle. Kıyı şeridine dik olunca böyle bir yapı ortaya çıkacak. Şöyle silecektim. Yanlış yaptık. Silelim. Evet. Akdeniz ikliminin etki alanı daha geniştir değerli arkadaşlarım. Akdeniz iklimi görülür mü? Tabii ki de burada da görülecek. Özellikle Marmara'nın bir kısmında da görülüyor Akdeniz iklimi. Bölge akarsuları az. Eğimli yataklar içinde menderesler çizerek akarlar değerli arkadaşlar. Menderes hani S şekline benzeyen biraz daha geniş alanlardır. Kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçumu uzunluğu arasındaki fark fazladır. Neden değerli arkadaşlar? Bakın şurada kıvrımlardan dolayı. Kuş uçumu uzunluk şöyledir. Kıvrımlardan dolayı bunları birleştirdiğiniz zaman bir lastik gibi düşünün. Bir anda uzar ve bu uzamaya göre baktığımız zaman evet değerli arkadaşlarım kıyının gerçek uzunluğuyla kuş uçumu arasındaki uzunluk bayağı fazla çıkar değerli arkadaşlar. Kıyıda doğal liman, koy, körfez ve ada sayısı fazladır değerli arkadaşlarım. Özellikle Akdeniz ve Karadeniz'de ne demiştik? Falez fazladır. Burada da koy, körfez ve ada sayısı daha fazladır Akdeniz ve Karadeniz'e göre. Enine kıyı tipi görülür. Kıyı derinliği az, şelf alanı geniştir. Kıyıda delta ovaları oluşabilmiştir. Limanların hinterlandı geniştir değerli arkadaşlarım. Eğer bir limanın hinterlandı genişse orada diyeceksiniz ki arkadaşlar faaliyeti iyidir. Yani orası ekonomik olarak gelişmiştir. Özellikle İzmir'in mesela.
Eğer hinterlantı dar ise arkadaşlar, gelişmemişse Sinop örneğindeki gibi çok fazla ekonomiye de katkı sağlayamayacaktır kendi çevresine. Falez oluşumu zordur değerli arkadaşlarım. Yoktur demiyoruz ama çok zordur. Yerleşime uygun alanı geniştir. Tarıma elverişli arazi oranı fazladır. Nüfus daha çok kıyı ovalarında toplanmıştır değerli arkadaşlar. Bölgenin en az nüfuslu ve en engebeli kesim Menteşe yöresidir. Muğla Menteşe yöresi. Neden? Çünkü dağlık ve engebeli bir arazidir Menteşe yöresi. Değerli arkadaşlarım, bu sebepten ötürü de biz burada diyeceğiz ki bölge nüfusu en az olan yerlerdir. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün ve incir üretiminde birinci sırada yer alırlar. Bölgede küçükbaş hayvancılık, besi ahır hayvancılığı ve kümes hayvancılığı Manisa çevresinde özellikle görülür. Muğla'da Menteşe yöresinde arıcılık gelişmiştir değerli arkadaşlar. Gezgin arıcılık ülkemizde görüldüğü için bununla bağdaşlaştırabiliriz. Lignitin en çok çıkarıldığı ve yaygın olarak enerji üretildiği bölgedir. Kırıklı yer yapısının en fazla olduğu bölgeden dolayı jeotermal enerjinin kaynakları bakımından zengindir. Çünkü kırıklı bir yer yapısından bahsedeceğiz. Aynı zamanda Batı Anadolu fay hattı üzerindedir. Jeotermal enerjinin elektrik üretiminde birinci sıradadır. Çünkü burada jeotermal enerji kaynakları çok zengin olduğundan dolayı bunlar da elektrik üretiminde birinci sırada olmalarını sağlar. Deniz turizmi, tarihi turizm ve termal turizm gerçekten gelişmiştir. Özellikle mesela deniz için Muğla, İzmir, Aydın'da da tabii söyleyebiliriz. Not: Ege'nin coğrafi bölümü içinde ekonomik olarak en gelişmiş olan bölüm asıl kıyı Ege'dir. Aynı zamanda ulaşımın da en çok geliştiği bölümdür değerli arkadaşlarım. Özellikle ne dedik? İzmir-Aydın arasında ilk demir yolundan bahsettik değerli arkadaşlarım. 1855-1866 yılları arasında yapılmıştı. Değerli arkadaşlar, buradan bahsettik. Ulaşım açısından önemli olduğunu zaten söylemiştik ulaşımda da. Evet değerli arkadaşlar, Ege bölgesini bu şekilde bitirdik. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videomuz arkadaşlar 4. bölgemiz olan Marmara bölgesi, nüfusun çok fazla yoğunlaştığı bir yer olan Marmara bölgesine bakacağız. Özellikle Çatalca Kocaeli ve Çatalca Kocaeli tarafında Marmara bölgesinde nüfusun yoğunlaştığını o tarafta söyleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bildirimleri açmayı unutmayın.